Arkadaşlar, <laughs> Dilge Gül şapkasıyla Çeşme Otogarı'nda online'dır efendim. Günaydınlar. Tatile çıkıyoruz. Zaten hazırlığını bir önceki vlogda yapmıştık, hatırlarsınız. Şu enerjik girdiğime bakmayın. Birazcık mutsuzum. Ha, birazcık değil, bayağı mutsuzum. Sabah Elvan'ın hasta olduğunu ve gelemeyeceğini öğrendim. Aşırı üzüldüm çünkü onu çok özlemiştim. Olunca da birazcık planlar aksadı. Normalde ben havaalanına gidecektim. Onlar uçakla gelecekti Aysude ile. Daha sonrasında biz oradan birlikte Alaçatı'ya geçecektik. Öyle olmadı. Aysude arkadaşlarıyla gelecekmiş. Uçağı kaçırmış. O yüzden ben şimdi İzmir Otogarı'na geldim. Çeşme Seyahat'le Alaçatı'ya gideceğim. Saatlerimiz 12.40. Şöyle bir saç modeli yaptım. Böyle giyindim. Çanta, ben gitmeye bekliyorum. Hayatım, odama geldim. Alaçatı'dayım, oteldeyim. Hemen bir oda turu. Bak şurası direkt havuz. Zaten birinci kattayız. Burada böyle bir televizyon var. Şurada iki tane yatak var. Bir tane oda arkadaşım var sanırım. Fakat kim olduğunu bilmiyorum. Artık <laughs> bakalım tanıdığım biri mi, tanımadığım biri mi göreceğiz. Burada şöyle bir boy aynası var. Bu ben. Tipim değişmedi, aynı. Burada bir dolabımız var. Ben böyle hiç anlamam dolaba direkt yerleşenleri. Valizimden her şeyi alacağım yani, yeterli. Burası da bu şekilde banyomuz. Böyle böyle. Aa! Ne kadar güzel bir ışık. Bakayım kız. Aa, burada iyi video çekilir abla. Burada iyi getirdi bitmeyi çekilir biliyorsun. Ben bu kadar şey al, ne almamışım? Tarak. Kafam böyle kaldım. Neyse odaya geldim. Şimdi böyle bir duş aldım. Akşam giyeceklerimi giydim. Yokken şöyle şeyler koymuşlar. Burada hangover kitimiz, işte benim fotoğrafım falan ve oda arkadaşımı da öğrendim. Oda arkadaşım Sedef'miş. Hayatım günaydın. İkinci günün sabahındayız. Saatlerimiz. Günaydın. Ama vlogu böyle böldünüz beyefendi. Saatlerimiz 10.43. Kahvaltıya geldik. Oteldeyiz. Dün çok bir şey çekemedim. Çünkü hepimiz influencer olsak da yeni tanıştığım birinin ağzına kamerayı sokamıyorum. Böyle bir problemim var. Dün için size özet niteliğinde birkaç videoyu şu an buraya koyuyorum.
Çok geç geldik.
Bakın manzaramız bu şekilde. Biz şu en sondaki odadayız. Ve günaydın oda arkadaşım. Oda arkadaşım Sedef. Senin arkandan dedikodunu yaptık sabah. Senin fotoğrafını koymuşlar. Allah dedim, Sedef'le mi kalıyorum? Onlar ve ben şeklinde. Bakın ikimiz de bugün leopar detaylarındayız. Bakın şöyleyiz.
Gerçekten öyle. İşte o da arkadaşlığı diyebilirim.
Çünkü oda arkadaşlığı budur.
Gerçek bir oda arkadaşlığı.
Budur oda arkadaşlığı. Şimdi kahvaltı söyledik, bir kahve söyledik, bir ayılalım. Ben biraz kötüyüm. Ay, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Bakın kahvem burada. Herkesle aynı anda aynı yere gittik. Aynı şeyleri yaptık.
Ay evet ya.
Selin geldi bir de sonra havuza mı girdi, ne yaptı?
Evet, kızdan gece havuza girdi.
Ve sabah 8.30'da kalkmış.
Aa, doğru gerçi yazmış.
Sabah 8.30'da bak. Kalkmış. Gelmiş kahvaltı yapmış. Şimdi çarşıya gitmişler şeye.
Selin gelirken bile dans ediyor. Çarşıya mı gitmiş?
Kahve içmeye gitmişler şimdi. Dün biraz böyle lambur lumburdu. Herkes işte farklı saatlerde geldi. Ne yapacağımızı bilemedik. Böyle bir organize olamadık. <laughs> Biz de içmeye karar verdik. <laughs> Bugün daha böyle planlı etkinliklerimiz olacak. Ajansla akşam yemeğimiz olacak. Onlarla sizi paylaşacağım efendim. Öpüyorum sizi. Kahvaltımız bu şekildedir efendim. Mutlusun. Keyfin yerinde. Maşallah. Kızlar böyle fotoğraflar çekiliyor. Kanala abone olun aynen. YouTube.
Kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum atın. Bak beni sinirlendirmeyin. Beni buradan takip Merhabalar efendim.
<laughs>
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz Dilge'nin kanalına.
İyiyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ama 100. kez hoş geldiniz. Evet biz...
Bu şey mi ya? Sürekli çekmeye başladın ama bitirmediğimiz vloglar.
Hayır ben YouTube'a geri döndüm. Bu benim 10. videom falan.
Tamam, sen zaten YouTuber'sın özünde.
Arkadaki müzik telif değil mi?
Beni hiç alakadar etmez.
Bu kız işte şey çekiyor, sevabını.
Para da değil bizim gözümüz.
<laughs> Para da değil.
Yüzdük arkadaşlar. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Keyifli. Nasılsın?
Çok iyiyim, kokteylim.
Tut bakalım kendini. Birazcık konuş kamerama.
Valla 3-4 gündür sadece kuzu kulağı kokteyl ve su içiyorum. <laughs> Tek iç rutinim ve çok mutluyum.
Benim yakıt.
Çok iyiyim. Şimdi geldik, flamingolarımız var. Onlara bindik falan. Çok iyiydi yani. Şu an keyfimiz yerinde. İşte kokteyl seansını bekliyoruz. Happy hour'ı bekliyoruz.
Aynen, workshop.
Akşam yemeğimize gideceğiz. Sonrasında DJ'miz olacak. Organizatör olarak <laughs> bunu anlatayım size, haberiniz olsun.
Ben kamerayı Aleyna'ya versem yani o benim vlogu çekse böyle.
Evet ve editlese üstüne.
Canım video başına konuşuyordu.
Ben böyle dursam.
<laughs>
<laughs>
Hep birlikte tatile geldik ajansa. Çok güzel insanlarla tanıştım. İzmir güzelimle yüz yüze tanıştığımız için de çok mutluyum. Videoyu çok sevdim.
Ya. Böyle bazı insanlarla...
Zaten.
Aa, beni de <laughs> bir şey konuşuyorum.
Pardon ya, ben çekiyordum o.
Ama benim kanalım.
<laughs> Tamam.
Böyle bazı insanlarla böyle takipleşirsiniz de böyle hani o videolardan enerjiniz tutar ama böyle yüz yüze gelince böyle başka bir enerji yakalarsınız ya. Şu an öyle bir durum.
Evet, işte o benim için Dilge o. Çünkü ben onu gerçekten hukuka böyle istediğim zamanlarda, üniversite zamanında, lise zamandayken izliyordum onun şeylerini falan.
Aşkım.
Üniversitedeyken de. O yüzden yüzle tanışmak benim için çok nostaljik ve tatlı. Doğru insan doğru zaman diyelim.
Aşkımsın. Aynen öyle.
Güzel insanlar. İyi dostlar biriktirdim. Hepsi de ailem oldu deyip buradan bir... <laughs>
Aa, meyve tabaklarımız geldi. Burada meyve tabaklarımız.
Mendil falan bir şey.
Odaya bırakmışlar.
Odada var. Odalarda var.
Ay odaya, benim odam yani en aşağıda olduğu için
Şuradan rastgele birinin odasına gir al.
Vereyim, bizim odada var.
o kadar iyisin, sağ ol.
Kızlar, ben bu influencerların enerjisine yetişemiyorum. Ay çok kötüyüm abla. <laughs> Odaya geldim şimdi, bir üzerimi değiştim. Bikinilerimi falan çıkardım. Biraz yatacağım. Birazdan happy hour başlayacak. Böyle bir kokteyl workshop'ı olacakmış. Ona gideceğiz. Ben yattı ara. Ama çok keyifli geçiyor ya, biliyor musunuz? Yani böyle insanlarla aynı ajansta olduğum için ve böyle bir ajansta olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani herkesin birbiriyle bu şekilde anlaşabilmesi çok ütopik bence. Çünkü 20 kadınız, yani 20 kadının bir araya gelip de böyle bir hani mutlaka bir anlaşmazlık çıkar ya. Öyle bir şeyin olmaması beni çok şaşırtıyor. Bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Size de paylaşmak istedim. Kokteyl hazırlayacağız. Kızlar. Aşkımsın. O da arkadaşım. Çağla'cığım.
Ay benim oda arkadaşım Şebnem burada.
Yapıyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Her zaman. Oh, Bombay koyanların çok olsun. Benim en sevdiğim bu oldu.
Sen sabah
1,5 mu, yarım mı?
Şundan yarım koyacağız.
Şu an şöyle bir şey var elimde. Herkesinki öyle mi gözüküyor? Evet. Bakayım. İyi mi?
Yani bence iyi.
İyi, güzel. Kokteyl workshop'ımız bitti. Kokteyllerimizi yaptık. Şimdi şöyle yemek yemeye geldik. Hazırlandık. Şöyle oldum. Hazırlanırken de video çektim. Birazcık da influencer dedikodusu yaptım ama iyi bir dedikodu. Şimdi yemeğe geldik. Böyle çekince de ben üstüm çıplak gibi çıkıyorum. Burada şöyle bir şey oldu. Biz hep birlikte oturmak istiyoruz. Hep topu 20 tane influencer. Gittiğimiz her yerde, dün gittiğimiz gece kulübünde bile yani 10 tane masayı birleştirdik 2 kişilik. Ve 20 kişi aynı yerde durabildik. Yapamıyoruz. Bizi ayrı gayrı masalara oturttular. Biz böyle dörtlü, Aleyna'm. Ondan sonra burada Selinciğim, çok şey geliyor, ışık geliyor ona. Burada da Sedefçiğim. Sonra şöyle bir şey geldi bize. <laughs> Domates peynir.
Kabuğu hemen ağız. Evet ya bir şey öyle demeyelim.
<laughs> Anlat bakalım neymiş bu?
<laughs> Domates peynir demeyelim. Bak kabukları soyulmuş kırmızı ve turuncu domates. Ortasında yüksek ihtimalle ezme peynirli bir ezme. Üzerine de zeytin.
Domates, peynir, zeytinyağı arkadaşlar.
Evet.
Klasik bir Ege kahvaltısı.
Evet dur bakalım adı neymiş.
Biz bunu salı perşembe günleri Doğukanların dükkanının orada pazar kuruluyor. Oradan alıyoruz peynir, domates. Aynı sabah yapıp yiyoruz.
Ekmek yok ekmek ya. Ortamımızda bu şekilde. Görüyor musunuz ne kadar ayrı gayrıyız be. Yazık. Yazık günah. Herkese şöyle upuzun bir masa yapıldı.
Ay kokteyl söyleyebiliyor
Benim payıma düşen burası. Herkesin mutlu olsun diye çabalarsanız sonunuz bu olur işte.
Buraya iki sandalye daha ekleyebiliyor muyuz?
Yine yer değiştirdik. Çünkü oradan inanılmaz derecede rüzgarla bir toz geldi. Benim kafama böyle bir şey, taş gibi bir şey geldi.
Yok istersen niye yaptın? Oradan çağırma.
Ay bak bak nasıl uçuyor. Bak bak. Görüyor musunuz? Şunlar böyle şuradan tozlar geliyor. Ve hepsi bizim üstümüze geldi orada.
Senin yerine mi var? Yani var.
Günaydın. Üçüncü gün uyandık ve birazdan oteli terk ediyoruz. Kahvaltıya gideceğiz. Şurada aracımız bizi bekliyor. Tüm Alaçatı'yı bununla dolaştık. Çok keyifliydi.
Diyorum evet.
Aşkım. Merhaba, günaydın. Aslında günaydın değil.
Günaydın, tünaydın saatlerim.
<laughs> O heyecanlı an arkadaşım işte.
Aa, dedikodu molası. Arkadaşlar Alaçatı Çarşı'ya geldik. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. İkinci kahvaltımıza, ikinci kahvaltı yerimize.
Zaten iki kahvaltı yapılır bir günde.
Ya zaten.
Zaten tabii ki garipsiyor musun?
Bak bir kruvasan ve iki dilim peyniri ben kahvaltı olarak değerlendirmem. O bir altlıktır. Karnım kazınmasın diye.
O geliş zeytinyağı niyetine. Gelir ya yemeklerde.
Zeytinyağı.
Ön hazırlık.
Yemekten önce neden zeytinyağı gelirmiş? Çabuk söyle.
Arkadaşlar insanlar geldiğinde o kan şekerini dengelemek ve bekleme süresini daha az hissedilebilir yapmak için.
Bir
Yemeğe negatif yorumlar vermesinler diye.
de Begüm de bir şey demişti. Tatlı yiyorduk.
Zeytinyağlı ekmeğe dayadılar. Negatif yorum vermedik mi? Ama şimdi dün yani komple kötüydü.
4 tane ekmek yedim ya. Dünkü yemek çok kötüydü. Dün akşam yemek yerinden sonra biz Bup'a geçtik. Orada birazcık böyle çok fazla müzik vardı. O yüzden bir şey çekemedim. Biz zaten sadece müzik dinledik. Hani bir şeyler içtik.
Zaten yürüyen müzik ve yürüyen Shazam sen.
Zaten.
Gerçekten ne çalıyor yani, bir nota giriyor, la diyor müzik, bu buluyor hemen.
Anında anlarım. Anında anlarım. Benim gençlik yıllarım fakülte terasta geçti. Ben kendimi böyle eğittim. O yüzden çekemedim. Zaten bizde de bitiyormuş her yerde müzikler. Biz de otele pışı pışı geri döndük.
Tamam abi, Alaçatısın sen, bir de başlaman lazım yani.
Kesinlikle öyle. Şimdi de bugün artık eşyaları topladık. Valizleri kapattık. Ve böyle son bir kahvaltıya gidiyoruz. Akabinde de eve doğru yola çıkacağız. Şimdi bırakacağım bu influencerları. Siz ve ben devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsun her zaman. Exambex'e geldik şimdi. Şatlarımız. Ne şat olduğunu bilmiyorum. Ablam cheers. Cheers kızlar, cheers. Öykü gel. Hadi cheers.
Detoks suyumuzu içmeden uyanamıyoruz.
Kızlar. Ya bu tişört beni çok soluk gösteriyor ya. Neyse. Konumuz bu değil. Videoyu kapamaya geldim. Videoyu her zamanki gibi kapamamışım. Ve şu anda bir hafta sonrasında olduğumuz için neden kapamadığımı da hatırlamıyorum. Ama editledim. Ve şu anda bitiriyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.